Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte böyle bir yirmi dört saat iki derece havada dışarıda kalacağız. Ee, eğer kazanana e, o şey doksan T L veriyorlarmış, verecekler. Biz de dedik hemen bunu yapalım. Evet arkadaşlar. Bunlar da ailem, tanıyorsunuz. Ailemle geçirmek istedim. Bu seferlik de burada da böyle bir yemek var. Burada abur cubur yemeği var. Burada da yemek işte. Bu da açık akşamları abur cubur. Ya biz abur cuburcu şimdi yesek olmaz mı? Hayır. Ya niye? Hayır dedim. Abur cuburlar yasak. Sonra aç, açacaksınız. Yani doyacaksınız pardon. Ay ben bir şey diyeceğim. Ben çocuklarımın dört tane çorap giydirdim. Dört, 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 dört tane mi? Evet ya, dört tane giydirdim çocuklarıma. Ay üşümesin, hastalanacak, uğraşamam yani. Yani doktorlara falan. Ama onlar ayakkabı nasıl giydi? Giydiler işte. O kadar çorap nasıl yani, çocuklara ayak sıkışmadı. Ay tabii ki de, ay kapatacağız. <laughs> Ay tabii ki de sıkışmadı ya. Çocuklarım hasta mı olsun? Ay. Delirmiş bu gelin. Neyse. Ay düştüm. Bu arada arkadaşlar şimdi çay keyfi yapıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bardaklarımızı getirdik. Abucu bu yiyelim. Hayır. Ama çay içiyorsunuz. Biz açı çay içiyoruz. Kurabiyeyle yiyeceğiz. Bunlar akşam yiyeceksiniz. Birazdan yemek yiyeceksiniz. Ya, niye? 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 Ay, <laughs> ne demek yarabbim. Ben baş belasına düştüm. Kızım elli bin kez söyledim. Yemek yiyeceksiniz. Size bu kadar anlayın. Ama sen tacını kafanı taktın. Çünkü ben güzel olmam lazım. Herkesten güzel olmam lazım da. Tamam sen güzel, güzelsin ki. Al abiciğim. Ver. Anneciğim. Ay. Al bakayım gelin. Al sen daha. Ben de çay istiyorum. Ay kızım. Çay sana olmaz, sen çocuksun. Sen portakal ve... Ay burada geçmekte sıkıldım. Ben de sizin gibi çay içmek istiyorum. Hayır sen ıı, sadece altı yaşında, altı yedi falan yaşında içersin çay. Sen, sen küçüksün. Ya of ya. Benim de altı yaşıma yedi falan çok ya.
Ben de öyle diyordum küçükken ama oldum şimdi. Şimdi al bakayım. Uy, şimdi bunu içinde sen böcek falan atarsın. Ne böceği ya? Al bakayım. Verdim, eksik, eksik yok. Tamam da benim. Dur ben sana portakallı su getireceğim. Arkadaşlar lütfen bu kanala like atın, abone olun. Sizin için bu videoya uğraşıyoruz. Böyle bir bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz like istemiyorum. Çok like atın arkadaşlar. Lütfen sizin için bu videoya uğraşıyoruz. Sizin için biz dışarıda kalıyoruz yahu. Al bakayım sen bunu iç. Hayır bunu istemiyorum. Al sen, sen iç. Tamam. Sen bunu iç. Sen de istiyor musun bundan? Hayır ben portakal içeceğim. Tamam. Akıllı seni. Hepinize çay döküyorum. Ay elim yandı ya. Nasıl döküyorsun ya? Allah'tan döküyoruz. <clears throat> Uy. Kız ya ben dondum ya. Anneciğim hava yani birazcık soğuk. Arkadaşlar e, yemeği şey çay falan içtik. Birazcık sohbet ettik. Şimdi arkadaşlar <laughs> öyle oturuyoruz. Gelin sana bir şey diyeceğim. Kız benim adıma gelin demesene ya. Ay kız ne bileyim diyorum işte gelin falan. Ee, sen e, sen niye bu çocukların ağzına maske takmışsın? Çocuk nefes alamıyor bir kere. Ay kız ne hastalanacak işte. Diyorum işte hastalanacaklar çocuklarım benim. Allah korusun hastalanmasın, Allah korusun, Allah korusun. Biliyorum ama ya çocuk ağzını biraz açsın, hava alsın ya. Bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar bu arada videoda sesim çok kötü gitmiş. Yani özür dilerim. Yani çocuk hava, havalamıyor ya. Ay ay üf, çocuk ama hastalanacak şimdi. Uf, elli kez söyle. Üf tamam. Ya ver bunu bana yahi. Vay bu benim, senin gibi temizsin. Çocuklar yine ne kavgası o? Çocuklar ne kavga ediyorsunuz?
Kavga etmeyin. Ay kurabiyem de düşmüş yere. Oğlum onu oraya koy şimdi, kirli kirli şey olur. Çocuklar kavga etmeyin. Ne diyorsunuz bakayım? Anne bu kız bana vermiyor. Al, al bakayım senin olsun. Anne o benim. Sus kız. Sen bir şeyde yaramazlık yapıyor. Ama o yapıyor. Elimden alıyor. Bitirdi kendisini. Hayır bir kere benim kızım öyle yapmaz, tamam mı? Sen çok senden nefret etmeye başlıyorum ya. Benim kızımı sürekli üzüyorsun. Bir dakika ya. Sen kızını üzüyorsun bakayım şu gelin. Üzüyorum canım. Annesisiyim ben onun. Kızabilirim, şey yapabilirim. Üzebilirim. Yani kızıma şey yapıyor ya. Ama o benim. Kızım bir dünya tane bir şey var ya. Şey falan işte böyle şeyler var. İçsene onlardan ya, kardeşin elinden alıyorsun. Küçük müsün kızım sen? Az önce burada diyordun ya sen. Küçücüksün daha. Ne bileyim ben, çay falan olmaz. Allah'ım ya. Sana ne kız, sana ne? Ben annesiyim, sen, ben onun halasıyım. Ben onun halasıyım, bir kere üzemezsin, tamam mı canım? Yani öyle istediğin falan üzemezsin. Tamam mı kızlar, ne oluyor? Bak kaynana, şu annene bir şey de. Beni sürekli, beni sürekli karıştırıyor, beni karışıyor. Kızım ne yapıyorsun? Anne gerçekten vallahi sinirleniyorum ya. Kızı küçücük kızı üzüyor ya. Sen ne, sen bunun annesi falan değil misin? Annesiyim tabii ki de. Ama benim bir kere, tamam mı? Benim o. Elimden aldı bir kere. Ay yeter be. Tamam kavga etme ya. Evet arkadaşlar, şimdi kamerayı buraya koyduk. Artık elimde tutmaya yor- yoruldum diye kamerayı buraya koyduk. Şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar. Yani dedim o kadar çok video çekmeyeyim, uzun sürmesin, sıkılmayın diye ben de videoyu falan doldurdum. Ay teyzesi, ay anneannesinin bir tanesi kuzusu. Ay anneannesi, anneanne ya da üç şey karıştırdım. Babaannesinin bir tanesi. Babaannesinin bir tanesi. Canım benim, canım, canım benim canım. Sen o kadar çok seviyorum ki. Ben de seni seviyorum babaanne. Ay canım benim, canım güzel kızım benim. Ay sen babaanneni mi seviyorsun yoksa anneanneni mi? Tabii ki de ikisini de. Çünkü en çok ben babaannemi seviyorum. Bana iyi davranıyor. Oo, o. Ağzına zor olsun gelin. Bir şey mi dedin canım? Yok bir şey demedim yani, dedim çocuk öyle şey, çocuklar öyle. Hayret, annemi o kadar çok sevmiyordun ama yine şu kaynanayı sevdim. Canım benim annem hakkında burada konuşamazsın. Ne konuşuyorum ben?
Ne oluyor kızlar, gene kavga etmeyin. Ay kavga başlıyor. Kavga başlıyor. Kavga başlıyor. Susana ya. Uf. Ne susuyorum? Ne susuyorum? Susmuyorum. Anlıyor muyum benim? Anlıyor musun beni? Ay tamam kavga etmeyin ya. Bir sürü şey ya. Yani kardeşim sen de kızı öyle suç suç şey. Bunun kendisi benim annemle alay ediyor. Duydum konuştuklarını. Allah'ım ya Rabbim. Hadi gelin artık oturalım ya. yirmi dört saattir bir yere falan gitmeyeceğiz. Canım. Ablacığım, canım ablam. Herkes bana karışmasın. Canım benim. Bak. Kuzum sen neyin kucağımda? Sen benim anneciğim hakkında tamam kızım. Boş ver şunu. Annene boş veririm sana, ne diyor sana? Sen de yani bana öyle konuşamazsın. Ne iyi yapıyorum, iyi, iyi konuşabiliyorum yani. Ne zaman ben ne zaman konuştum? Ben dedim mi? Yo, bir şey demedim. Dedin ama burada canım. Hayır sen bir sussana, ben senden beş yaş büyüğüm. Sen de bana bağırıyorsun ya. Sen öyle bir tokat atarım ki. Hop hop, sen kime tokat atıyorsun? O benim canım kardeşim. Yani bana suçlu geliyorlar ya. Sinirleniyorum. Vapiş ben, ben bu oyundan da çıkıyorum. Gel kızım. Gel, ben bu, bu Allah belalarının yanında duramam. Gel kızım. Anne ben gelmiyorum. Ben senin kuşum. Bana ne gelmesin gelme be. Çok umurumdasın zaten sen de. Geliyor musun? Gel dedim sana. Gelmiyorum ya. Gel dedim. Hayır. Ben halamın yanında duracağım. İyi be, ne yapıyorsan yap. Zaten. Şuna bak ya. Beni gıcık etmeye başlıyor. Zaten oyunda elendi o bir kere. Tamam kızım. Yeter anne ya. Hoşuna mı gidiyor sana öyle? Ben de zaten ona çok kızgınım. Oğlum sen de git şu kızla boşan ya. Annene boşanıyorum Allah aşkına ya. E şimdi saat on iki buçuk. <laughs> Yani şey, yani bu uyuyakaldı. Ben şu geline çok gıcık olmaya başladım. Tam sessiz konuşup uyanacak. Ama merak etme, uyanmaz. Canım ya. Çok çok yorgun. Şu geline kıza ne dedi? Bence kızlar, ben bir şey düşündüm. Ne düşündün? Yani şu şu gelin e, bu kızı evlatlık almaz olmaz. Kız sen ne diyorsun, manyak mısın ya? Ne evlatlık, kendi karnına doğurdu. Sen de görmedin mi? Ne evlatlık, ne konuşuyorsun sen? E, insan çocuğunu sevmeli.
Nasıl sevmeli? Sevmeli işte. İstediğin her şeyi yapabiliyor. Ne bileyim. O kadar çocuğu bağırmaz ki. Ama çok kötü. Ama kızım ben küçükken bir sana bağırıyordum. Annem ben senin yolunda öyle bağırmadım canım. Şimdi saat iki buçuk. Herkes uyuyakaldı. Annemler hepsi uyudu. Ya ben oyundan çıkmak istiyorum artık ya. Ben de çıkmak istiyorum. Niye? Ya çok, çok sıkıldım ya. Evet ya ben de sıkıldım gibi eve gitmek istiyorum. Tamam siz eğlendiniz. Bir kez beş kişi kaldık arkadaşlar ya. Şimdi ben de uyuyacağım tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ama ben eve gitmek istiyorum. Annem beni annemi özledim. Öf, ben de çok sıkıldım ya, çıkmak istiyorum. Anne sen de mi çıkıyorsun? Evet kızım ya, ben de çıkmak istiyorum. Çok sıkıldım ya. Yarım saattir dışarıdayım. Gel bakayım. Saat arkadaşlar bu arada saat dört, dört. Yani saat dört mü olmuş? Evet. Ben artık gidiyorum. Anne ben of. Anne ben de çıkıyorum. Tamam. Sen de çıkıyorsun. Tamam biz üçümüz gidelim artık. Arkadaşlar bu arada ikimiz kaldık. Çok korkmaya başladım. Bu arada ben yine uyuyacağım. Of ya. Ben artık da çıkayım bu oyunda. Ne oldu kız? Ben artık çıkmak istiyorum ya. Çok sıkıldım artık gerçekten. Tamam. Arkadaşlar ben kazandım. Şu an saat arkadaşlar şu an saat altı buçuk. Artık benim burada kalmama gerek yok. Ben kazandım. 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 Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Videomuz sonuna geldik. Videomuz bu kadar. Bay bay.